Arkadaşlar merhaba. Gerçel sayıların bir alt kümesi olan A kümesinden A kümesine tanımlı f fonksiyonu limitli olduğu en geniş aralık A kümesinden üç, dört, beşin atılmış haliymiş. Sürekli olduğu en geniş aralık da buymuş. Bir kere arkadaşlar şunu unutmayın. Bir fonksiyonun limitsizse kesinlikle orada süreklilikten bahsedemezsin. Burada A kümesinden üçü, dördü, beşi attığına göre demek ki limitli olmadığı noktalar bunlardır. E bu noktalarda limit yoksa demek ki buralarda kesinlikle sürekli değildir. Neyse. F fonksiyonun x eşittir k sayısı için limiti var fakat x eşittir k sayısı için sürekli değildir diye soruyor. Şimdi bir kere sürekli olmadığı değerler a, a artı bir, a artı iki ve a artı üç ise bir kere bunların üç tanesi zaten sana yukarıda verilmiş. üç, dört, beş diye. Şu üç, dört, beş bu şekilde olabilir veya üç, dört, beş bu şekilde olabilir. Şuradaki mesela artan sayı ne olacaktır? Limitli olup süreksiz olduğu noktadır bak bu. Şimdi A'ya yukarıdaki bakarsan A'ya üç vermiş oluyorsun. üç, dört, beş, altı. Demek ki altı noktasında limit var ama süreksiz. Aşağıya baktığın zaman sen A artı bire üç dersen demek ki iki, üç, dört, beş olacaktır. Buradaki iki noktası da yine aynı şekilde limitli ama süreksiz olduğu noktadır. Yani alabileceği değerler toplamı sekiz gelir.